İnsanların buraya gelip e, dualarını edebilmesi için, bu dünyadan ayrılan yakınlarını ziyaret edebilmesi için atıl durumdaki mezarlıkları bakımını, onarımını yapıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek bu konuda mezarlıklar ve cenaze hizmetlerinde çok hassas olduğu için biz de bu konuda önem gösteriyoruz. Cenaze oluştuğu zaman bunun yıkamasından, kefenlenmesinden, naklinden, mezar kazımından, definine kadar her şey bizim birim aracılığıyla gerçekleşiyor. Elmalımızda sekiz adet mezarlığımızda merkez olarak uygulama yaptık. Hoparlör sistemini kurduk ve merkezi sistemden, bizim mezarlık birim sisteminden cuma günleri ikindi namazından sonra Yasin-i Şerif ve Kur'an-ı Kerim okutuyoruz. Ayrıyeten Arife günleri ve bayramlarda da bunu saat saat arayla açıyoruz. Türkiye'de ender yerlerden birisi yani. Bunun da öncülüğünü yaptığımız için ne mutlu bize.
Antalya için çalışıyoruz.